Ramayana Destanı. Ozan Valmiki tarafından yazılan Ramayana Destanı, 24.000 beyit ve 7 bölümden oluşmaktadır. Destan, üç büyük Hindu tanrısından biri olan Vişnu'nun yeniden doğumlarından bahseder ve Prens Rama'nın başından geçenleri anlatır. Ramayana, Yunan destanları ile benzerlikler göstermektedir. İlyada gibi kaçırılan bir kraliçenin kurtarılmasını, Odysseia gibi bir kahramanın uzun bir gezi boyunca yaşadığı maceraları anlatır. Odysseus'un Troya'dan İthaka'ya yolculuğundaki gibi Rama da kuzeyden güneye Hindistan'da seyahat eder ve sonunda Seylan'a ulaşır. Ramayana'daki tanrılar da Yunan ve Sümer tanrıları gibi dünyaya iner ve kahramanlarla ilişki kurarlar, onlara yol gösterirler, fakat onların davranışlarını belirlemezler. Çok eski zamanlarda büyük bir Çok eski zamanlarda büyük bir kral olan Dasaratha, Kosala Krallığını başkent Ayodhya'dan yönetiyordu. Pek çok meziyetleriyle çok uzaklardan bile tanınmış ve halkı tarafından sevilen Kral Dasaratha'nın tek eksiği ölümünden sonra krallığı yönetecek bir oğul idi. Tanrılara adaklarda bulunmasına rağmen kralın tüm duaları boşa çıkmıştı. Sonunda rahiplerine tanrılar için bir at adamalarını söyledi. Rahipler kıvrak, zarif, güçlü ve muhteşem bir atı bir yıl için serbest bıraktılar. At geri döndüğünde Kral Dasaratha'nın 4 oğlan babası olacağını söylediler. Bu sırada yukarıdaki tanrılar, Brahma'ya, Rakshasa kralı hain Ravana'yı şikayet ediyorlardı. Brahma, onları Ravana'nın kendi halkından ve yeryüzünün altında ve üstünde yaşayan her yaratıktan korunmak için bana geldiği ve bu armağanı ona verdiğim doğru. Bununla beraber oldukça ne insanlardan ne de hayvanlardan korunma istedi. Çünkü onlardan kötülük gelmeyeceğini düşünüyordu.
Bu nedenle hayvanlar ve insanlar tarafından öldürülecek. Sabırlı olun ve görün, diyerek yanıtladı. Brahma'nın konuşmasının üzerinden tanrılar Vishnu'ya, sadece sen bize yardım edebilirsin. Kosala krallığına in ve Kral Dasaratha'nın dört çocuğu olarak dünyaya gelmeyi kabul et. Ravana'yı insan olup yalnız sen yok edebilirsin, dediler. Bunu yapacağını söyleyen Vishnu şöyle devam etti. Tanrıça karım Lakshmi de bana eşlik edecek ve dünyadaki ölümlü karım olacak. Kral Dasaratha'nın üç karısı dört oğul doğurdular. Önce Rama, sonra Bharata, daha sonra Lakshmana ve son olarak Satrugna doğdu. Oğulları 16 yaşına geldiğinde bilginlerden birisi Kral Dasaratha'nın huzuruna gelerek ondan Ravana ve Rakşasalarla savaşmak için oğlu Rama'nın yardımına ihtiyaçları olduğunu söyledi. Tanrılar Ravana'ya karşı güçsüzler, ancak insanların en iyisi onu yok edebilir ve o adam Rama'dır, diyen bilge adama, Rama ve Lakshmana babalarının duasını alarak eşlik etti. Bilge adam Rama'ya Kral Janaka tarafından yapılan adak törenine birlikte gelmesini söyledi. Bu büyük kral, toprak ana ile evli ve dünyadaki hayatın yok edicisi Tanrı Shiva'nın çok önceleri atalarına verdiği muhteşem bir yaya sahipti. Yukarıdaki tanrıların, rakşasaların, dünyadaki kralların ve prenslerin hiçbiri bu yayı germeyi başaramamıştı. Bilge adam, yayı germesini Rama'dan ister. Kim bu savaş yayını gerebilirse, kralın kızı Sita'yı kazanacaktır. Janaka'nın güçlü yayını kralın en güçlü savaşçıları, silahı 8 tekerlekli demir bir savaş arabasında yavaş yavaş ancak getirebildiler. Rama büyük yayı havaya kaldırdı, onu gerdi ve o halde tuttu. Daha sonra okçu konumu aldı ve ipi çekmesinin ardından bir gök gürlemesiyle yay ikiye ayrıldı.
Biliyor musun?
Rama ve Sita kutsal evlilik yemini için ayakta beklerken, Kral Janaka dedi ki, Sita bu andan sonra senin sadık karın olacak.
Neyi Biliyorum geldi.
Senin erdemini, mutluluğunu ve acını paylaşacak. Üzüntüde ve sevinçte ona arka çık. Yaşam seni nereye sürüklerse gölge gibi peşinden gelecek ve yaşamda olduğu gibi ölümde de seninle olacak. İkinci bölüm. Tahtını, dört oğlu arasında kendisinin ve Ayodhya halkının en sevdiği Rama'ya vereceğini düşünen Kral Dasaratha, ülke önderleri kurulunu toplantıya çağırdı ve Rama'nın kral olacağını söyledi. Rama ideal bir erkek örneğiydi. Sadık, bağlı, yumuşak, tüm savaş ve barış sanatlarını bilen ve herkese karşı merhametli. Her tarafından toplanan kalabalıklarla Ayodhya kenti Rama'nın tahta çıkışını kutlamaya hazırlandı.
Kral Dasaratha Rama'yı tahta oturttu ve çeşitli öğütlerde bulundu. Kral Dasaratha'nın kararına Bharata'nın annesi bir anne sevinciyle seyrederken, Nedimesi, "Bu senin en üzüntülü günün olması gerekirken neden bu kadar mutlusun?" diye sordu. Rama, Bharata'nın erdem ve yiğitliğinden ürktüğü için erkek kardeşinin üzerine bir kurt gibi atlayacak ve onu parçalayacak ve Rama'nın annesi ve karısı, sana ve Bharata'nın karısına köleymiş gibi davranacak. Nedime'nin sözcükleri bir yılanın zehri gibi Bharata'nın annesinin yüreğine sızdı. Yas tutmaya ayrılan odaya girdi ve oranın soğuk zeminine uzanıp ağladı. Yaşlı kral onu, kökünden kesilmiş yeni filizlenen bir asma gibi yerde yatarken buldu. Karısı, kraldan yıllar önce Rakşasalar onu acılı bir biçimde yaraladıklarında ona baktığını ve hayatını kurtardığını hatırlattı. Şükran borcu olarak verdiği iki ödül sözünü şimdi yerine getirmesini istedi. Birincisi Rama'nın yerine Bharata'nın tahta çıkmasına izin vermesi. İkincisi ise Rama'nın 14 yıl boyunca vahşi ormanlarda bir münzevi olarak yaşamasını sağlaması. Dürüstlüğü ve erdemliliğiyle tanınan siz, eğer bana verdiğiniz sözden dönerseniz, dünya hayatınızı kurtaran sevgili karınıza ne kadar az değer verdiğinizi görecek. Dünya, benim kırık bir kalpten ölmeme neden olduğunu bilecek. Bharata için krallık, Rama için sürgün diliyorum. Başka hiçbir şeyi kabul etmem. Ertesi sabah, taç giyme gününde Rama, babasına gittiğinde Bharata'nın annesini kralın yanında otururken buldu. Bharata'nın annesi yıllar önce kralın ona söz verdiğini ve Kral Dasaratha kutsal sözünden vazgeçemeyeceğini söyler. Eğer dürüst ve sadık bir oğulsan, Dharma'ya bağlı olmalısın. Eğer babanın onurunu kurtarmak istiyorsan, hemen burayı terk et ve gelecek 14 yıl boyunca vahşi ormanlarda bir münzevi olarak yaşa. Bu sözleri büyük bir gönül rahatlığıyla kabul eden Rama, "Umarım benim yolculuğum senin kalbine huzur getirir baba," diye yanıtladı. Genç ve sadık Lakshman'a karşı çıkmasına rağmen Rama kuşkusuz bu sefer orman benim kaderimin bir parçası. İyi bir oğuldan beklendiği gibi babama itaat ederek onurumla yaşayacağım. Dharma yolu budur, diyerek yanıt verdi. Sita ise Rama ile birlikte sürgüne gideceğini söyledi. Sensiz ben bir hiçim. Senin sürgünün benim de sürgünüm olacak, ben de sana eşlik edeceğim, dedi Lakshman'a.
Rama, Lakshmana ve Sita sürgüne birlikte gittiler. Rama'nın yolculuğunun 5. gününün akşamı ihtiyar kralın kalbi kederinin yükünü kaldıramadı ve kral öldü ve kraliyet askerleri Bharata'yı çağırmak üzere gönderildi. 3. Bölüm. Satrukna'nın eşlik ettiği Bharata, 7. gün Ayodhya kentine vardı ve hemen annesini görmeye gitti. Annesi Rama'nın ayrılmasıyla ilgili gerçeği anlattı. Bharata ise, eğer Rama seni sevmiyor olsaydı, seni annelikten reddederdim. Senin haince planlarına karşı babamın krallığını yönetmeyeceğim. Kaderin hem bu yaşamda ve hem de gelecek yaşamda sana üzüntü getirecek. Bu korkunç iş nedeniyle sürülmeyi, asılmayı ya da yakılmayı hak ediyorsun, diyerek yanıt verdi. Bharata tahtı reddetti ve Rama'yı bulmak için büyük ormana doğru yolculuğa çıktı. Yolculuk sırasında Bharata bir bilgeye rast geldi. Bu bilge, Bharata'ya, kader insanı yabancı ve önceden kestirilemeyen yollara sürükler. Rama'nın sürgünü nedeniyle anneni kınama. Onun sürgünü insanların ve tanrıların iyiliğinedir. Sabırlı ol ve dharmaya sadık kal, diyerek öğüt verdi. Bharata ve arkadaşları Rama'yı bulduklarında Rama, Bharata ve Satrukna'yı kucakladı. Bharata'ya neden orman evinde aradığını sorduğunda Bharata gözyaşları içinde kral olan babalarının öldüğünü söyledi. Rama'dan birlikte Ayodhya'ya dönmesini ve Kral Dasaratha'nın en büyük oğlu olarak Kosala Krallığını yönetmesini istemesine karşın Rama bunu kabul etmedi. Bharata, yapmamı ne kadar istesen de seninle Ayodhya'ya dönemem çünkü babamın ve kralın buyruğuna karşı gelemem, ölmüş olsa bile ona verdiğim sözü bozamam. Dharma yolu budur, diye yanıtladı. Bunun üzerine Bharata, Rama'dan altın sandaletlerini istedi. Onları senin yokluğunda Ayodhya tahtına koyacağım. Bana cesaret verecekler ve senin için krallığımızı koruyacaklar. Bundan sonraki 14 yılı münzevi olarak geçireceğim, krallık sarayında yaşayacağım ama senin gibi giyinip yiyeceğim. Eğer bu sürenin sonunda dönmezsen, cenaze ateşi yakıp alevlerinde ölmeye kararlıyım. Rama, Sita ile Lakshmana, önceleri yol izi olmayan ormanda dolaşmaları sırasında vahşi ormanları kendine ev edinmiş münzevilerden güçlü ve bilge birisine rastladıklarında bilge dedi ki, Rama, sen kahraman birisin ancak bu ormanda bile savaş silahlarına ihtiyacın olur. Ardından ona Vishnu'nun yayını, Brahma'nın parlayan okunu, Indra'nın sivri uçlu oklarla dolu büyük okluğu ve son olarak da cilalanmış altın bir sandığın içerisinde altın kabzalı bir kılıcı verdi.
Onları sürekli yanında taşı, diye devam etti Bilge, çünkü onlara sık sık ihtiyacın olacak. Bu barış dolu ormanda, gece boyu ava çıkmış kötü yürekli rakşasalara rastlayacaksınız. Dualarımızı engelleyen ve kutsal mekanlarımızı kirleten bu yaratıklara karşı bizi ancak siz savunabilirsiniz. Rama, Sita ve Lakshmana, münzevileri, geceleri avlanan rakşasaların saldırılarına karşı koruyarak 10 yıl boyunca ormanda yaşadılar. Rakşasaların kralı Ravana'nın kız kardeşi, orman evine rastlayıp Rama'yı görüp ona aşık olana kadar her şey yolunda gitmişti. Rama'ya kim olduğunu sorduğunda Rama, ormanda kalışının nedenini açıkladı. Ardından genç kıza kendisi hakkında sorular yöneltti. O da şöyle yanıtladı: Lanka kralı Ravana benim erkek kardeşlerimden biridir. Çoğunlukla bu ormanda erkek kardeşlerimle birlikte dolaşırız. Fakat sana olan aşkımdan onları kendi işleri peşinde bıraktım. İnsan olan karını bir yana bırak, o sana benim kadar değerli bir eş olamaz. Rakşasalar insan etiyle beslenirler. Hiç güç harcamadan karını ve erkek kardeşini öldürebilirim. Rama, kocan olarak evli bir adamı istemezsin, diye yanıtladı. Bunun yerine erkek kardeşim Lakshmana'yı dikkate almalısın. Ravana'nın kız kardeşi Lakshmana'ya yaklaştığında, Lakshmana güldü, kuşkusuz benimle tatmin olamazsın. Ben Rama'nın kölesiyim. Soylu bir kandan olman nedeniyle bir kölenin karısı olmak istemezsin değil mi? Bu sözler üzerine, aşkına karşılık bulamayan, onuru kırılan genç kız, Sita'nın üzerine saldırdı. Hızla kılıcını çeken Lakshmana savunmaya fırsat vermeden genç kadının burnunu ve kulaklarını kesti. Kız kardeşlerinin kanlı yüzünü gördüklerinde intikam için 14 rakşasalık bir grup gönderdiler. Rama oklarıyla tümünü öldürdü. Kızgınlıktan kuduran kardeşler, daha sonra her biri Rama'nın cesareti kadar zalim olan 14.000 rakşasalık bir güç topladılar. Yüreğinde korku izi olmadan dimdik duran Rama, Ravana'nın erkek kardeşlerinden biri olan önderlerini canlı bırakarak 14 bincinin tümünü öldürdü. 4. Bölüm. Ravana, erkek kardeşinin öldüğünü ve tüm ordusunun yok edildiğini duyunca Sita'yı ele geçirerek Rama'yı mahvetmeye karar verdi. Danışmanı Mariç'e karşı çıkmasına rağmen Ravana, Rama sadece bir insan ve tüm insanlar rakşasalar için kolay bir avdırlar. Ya bana yardım edersin ya da hayatını tehlikeye atarsın. Benim krallığımda korkaklara yer yok, diye yanıtladı.
Bunun üzerine Maricha Sita'yı kandırarak ele geçirmek için bir plan hazırladı. Kendisini, safirden boynuzları ve çiçek yaprakları gibi yumuşak derisi olan, altın ve gümüşten çok güzel bir ceylana dönüştürdü. Sita, güzel yaratığı gördüğünde büyülendi ve Rama'dan ceylanı kovalayıp ve ele geçirmesini istedi. "Dikkatli ol Rama," diye uyardı Lakshmana. "Hiçbir gerçek ceylan bu kadar güzel olmaz. Bu yaratık kılık değiştirmiş bir rakşasa olmalı." Rama yanıtladı, eğer bu yaratık gerçek bir rakşasa ise, o bizi tehdit etmeden önce onu öldürmek zorundayım. Maricha, uzun ve yorucu bir takipte Rama'yı ormanın derinliklerine çekti. En sonunda yay menziline girdiğinde, Rama bir okla hayvanı öldürdü. Maricha, ölü bir halde yatarken kendi haline döndü. Ravana'ya son bir yardım çabasıyla sesini Rama'nın sesine dönüştürdü ve bağırdı, Lakshmana! Yardım et! Yardımdan yoksun, bu ormanda ölüyorum. Rama, bu sözleri korku ve yaklaşan felaket duygusu içinde duydu ve hemen eve doğru yola koyuldu. Sita'nın, Lakshman'a yardım etmek için hemen gitmelisin demesine rağmen Lakshmana, bu zekice bir rakşasa hilesi olmalı, diyerek karşı çıktı. Sita ise kızgın bir şekilde, sen, insan kılığındaki kötü bir canavar olmalısın. Yüreğin bir taş kadar sert. Eğer ihtiyaç duyup seni yardıma çağırdığımda gitmeyeceksen, Rama'yı iddia ettiğin kadar seviyor olamazsın. Tamam Sita. Dilediğin gibi yapacağım. Akıllı bir hile aklını karıştırdı. Dilerim ormanın koruyucu ruhları ben yokken seni korur ve dilerim Rama'yı kısa zamanda yanında görürüm. Yakınlarında gizlice onları dinleyen Ravana, kendini kutsal bir münzeviye dönüştürerek, bir elinde asa diğer elinde dilenci kasesiyle Sita'ya göründü ve şöyle dedi: Neden tehlikeli hayvanların dolaştığı ve korkunç rakşasalar kuytu ormanda avlandıkları bu ıssız ormanda yaşıyorsun? Ben göründüğüm gibi dindar bir münzevi değilim. Ben Ravana'yım, Lanka'nın ve korkusuz rakşasaların kralı. Sita, öfkeyle reddetti. Ancak sözleri Ravana'yı yıldırmadı. Yeniden canavar şeklini alıp, bir eliyle Sita'nın saçlarını, diğer eliyle bedenini yakaladı ve gökyüzünü aşarak onu uzak krallığına götürdü. Bir hayat belirtisi görmek için aşağıdaki araziyi gözleriyle tarayan Sita, bir dağın doruğunda oturan bir grup maymunlara gizlice mücevherlerini peçesine attı.
Rama, Lakshmana ile eve ulaşınca en büyük korkusunun gerçekleştiğini gördü. Ormanları, dağlan, ovaları aradılar ama başaramadılar. Bu sırasında ağır yaraladıkları bir rakşasa onlara büyük maymun Kral Sugriva ve arkadaşlarından yardım isterlerse Sita'yı bulabileceklerini söyledi. Onlar da şekil değiştirebilirler ve bütün cinlerin nerede bulunacaklarını bilirlerdi. Bunun üzerine Rama, maymunların kralı Sugriva'yı arayıp buldu. Maymun Kral Sugriva, Sita'nın altın peçesini ve mücevherlerini Rama'ya uzattı. Rama, kraldan Sita'yı bulmak için yardım istedi. Maymun kral, dünyanın her tarafından maymunları çağırırım. En çok rüzgarın oğlu Hanuman'ın yeteneğine güveniyorum. Göklere sıçrayıp dünyadaki her yere ulaşacak kadar güçlüdür. Onun gücü, cesareti ve aklı kadar büyüktür. Maymunlar, dört gruba ayrıldılar ve Sita'yı aramak için dünyayı taradılar. Ravana'nın, 300 mil genişliğindeki okyanusun öte yakasındaki bir ada olan Lanka'da yaşadığını öğrendiler. Hanuman, olağanüstü gücünü kullanarak bu büyük su kütlesinin üzerinden atladı. Daha sonra kendini kediye dönüştürdü ve göze çarpmayan biçimiyle altın duvarlı kente girdi. Kent sokaklarında gizlice dolaştı. Sita'yı ormanın derinliklerinde buldu. Bir grup dişi rakşasa onu bekliyordu. Hanuman bir ağacın yapraklı dallarının arasına saklandı ve sessizce bekledi. Ravana'nın Sita'ya yaklaşıp onu kabul etmesi karşılığında iktidar, zenginlik ve rahatlık vaat edişini izledi. Ravana ayrılır ayrılmaz Sita, Hanuman'ın saklandığı ağacın altına sığındı. Sita ilk önce Hanuman'ın başka bir şekle bürünmüş bir rakşasa olduğunu sandı. Ancak ona Rama'nın mühür yüzüğünü verince, Hanuman'a Rama ile ilgili sorular sordu. Hanuman, geri döndüğünde Rama da Sita'nın hala hayatta olduğunu öğrenince canlandı. Büyük bir grup maymunla güneye, büyük denize doğru yola çıktılar. 5. Bölüm. Hanuman, denizden geri dönmeden önce Lanka kentinin büyük bir bölümünü yakmıştı. Ravana, bunun öcünü nasıl alacaklarını tartışmak için önderleri topladı. Rakşasalan en güçlü savaşçısı olan Kumbhakarna, her zamanki uykusundan uyandı ve şöyle dedi: Ravana, Sita'yı kaçırmak çok saçma bir davranıştı ve toprağımıza gereksiz bir çekişme getirdi. Ama seni desteklemeye devam edeceğim. Çünkü benim kardeşim ve kralımsın. Ravana'nın en genç erkek kardeşi Vibhishana ise daha sert eleştirerek Rama'nın haklı bir nedeni olduğunu, Ravana'nın ise haksız olduğunu söyledi. Hakkı yanına alan bir savaşçının iki misli silahı vardır.
Sana Sita'yı Rama'ya geri vermeni ve bu çirkin davranışını temizlemeni öneririm. Bizi kesinlikle yok edecek bir savaşı böylece engelleyebiliriz. Ravana öfkeyle karşı çıktı. Eğer kardeşim olmasaydın bu söylediklerin için seni öldürürdüm. Benim kanımdan olduğun için derhal krallığımı terk etmeni emrediyorum. Rama'ya katıl, zaten kalbin onunla beraber. Vibhishana, tehlikeyi göremiyorsun ve kendilerine yontarak tatlı sözlerle seni yanlış yönlendirenlere uyduğunda uğrayacağın büyük kıyımı fark edemiyorsun, diyerek Ravana'yı terk etti ve denizin üzerinden uçup önemli bir danışman olarak Rama'ya ve maymunlara katıldı. Rama, yardımına karşılık olarak Ravana'yı öldürünce Lanka'nın krallığını ona vereceğini vaat etti. Maymunlar kaya ve ağaçları toplayıp denize yerleştirdiler ve bu büyük mesafede bir köprü oluşturdular. Ravana'nın düşmanları köprüyü geçti ve savaş başladı. Çarpışma hem gündüz hem gece sürdü, çünkü geceleri Rakşasalan saldırganlıkları artıyordu. İki tarafın gücü birbirine denkti. Ravana galibiyetten öyle emindi ki, erkek kardeşi büyük savaşçı Kumbhakarna'nın savaşın büyük bir bölümünde uyumasına izin verdi. Ravana, arabasının içinde savaş alanında savaşarak Rama, Hanuman'ın sırtına çıkıp Ravana'nın savaş arabasını parçaladı, Rakşasa'nın tacını ikiye böldü ve bir okla onu ağır şekilde yaraladı. Ancak Rama, Ravana'yı öldürmedi ve şöyle dedi: Savaşamayacak kadar zayıfsın, Lanka'ya dön ve dinlen. Gücünü yeniden topladığında ikimiz yeniden savaşırız. O zaman sana gerçekten ne kadar güçlü olduğumu göstereceğim. Ravana, her zamanki gibi derin bir uykuda olan erkek kardeşi Kumbhakarna'yı yardıma çağırma zamanının geldiğine karar verdi. Kumbhakarna bir seferde 10 aya yakın uyur ve yalnızca tıka basa yemek yemek için kalkardı. Bu nedenle Rakşasalar bu büyük yaratığa önce bir yiyecek dağı hazırladılar. Onu uyandırmaya çalıştılar. 10.000 Rakşasa hep bir ağızdan bağırdılar, 1000 davul çaldılar, bedenine büyük tahta sopalarla vurdular ama Kumbhakarna hala uyanmıyordu. Sonra kulaklarını ısırdılar, üzerine kazanlarca su boşalttılar, 1000 fili üzerine saldılar, mızrak ve topuzlarla onu yaraladılar.
Bir saniye anne. Geliyorum.
Sonunda Kumbhakarna uyandı. Devasa Rakşasa altın savaş giysisini giyip maymunlara doğru ilerlediğinde maymunlar, bu hareket eden dağdan panik içinde kaçtılar. Çünkü Kumbhakarna yakaladığı her şeyi yiyip yutuyordu. Rama, Hanuman ve maymunlar, bir dağın tepesinden büyük kayalar ve ağaçlar fırlatmalarına rağmen, silahları dev Rakşasa'nın metal giysisine çarpıp parçalanıyordu.
Bu arada Kumbhakarna güçlü mızrağının her darbesinde yüzlerce maymunu öldürüyor ve bir seferde 20 ya da 30 maymunu yiyordu. Güçlü ağzından kan ve yağ damlıyordu. En iyi maymun önderini yaraladıktan sonra Lakshmana ile karşılaştığında Kumbhakarna, "Seninle savaşmaya niyetim yok, Rama ile ölümüne savaşacağım," dedi. Rama, Kumbhakarna ile savaşırken öldürücü ateşli oklar yolladı. Devin iki kolunu attığı iki okla kopardı. İki bacağını da keskin uçlu iki disk fırlatarak kopardı. En sonunda Indra'nın müthiş okunu devin boynuna yolladı. Ok giysisini parçalayıp omuzlarından başını ayırdı. Bu büyük karşılaşmayı göklerden izlerken, daha önceden Rama'ya sivri uçlu oklarla dolu torbasını veren tanrıların kralı Indra, şimdi de ona göklerde yapılmış bir altın savaş giysisi, bana ait ve benim sürücümün kullandığı atların çektiği altın savaş arabamı vereceğim, dedi. Ravana'nın oklarından bazılarının kızgın alev saçan yivleri vardı ve tıslayan zehirli yılanlara dönüşüyordu. Bunların karşısında Rama, Vishnu'nun yayını oklarını kullanıyordu. Çünkü bu oklar kuşlara dönüşüyor ve Ravana'nın oklarındaki yılanları yiyorlardı. Indra'nın güçlü oklarıyla Rama, Ravana'nın 10 başını teker teker kesti. Ama her başı kestiğinde yerine yeni biri geliyordu. En sonunda Rama, Brahma'nın parlayan okunu çekti, Ravana'nın kalbini parçalayıp onu öldürdü. Vibhishana, Ravana'nın ölüm yasını tutarken, Rama ona şöyle dedi: Ravana dünyanın en büyük savaşçılarından ve kahramanlarından biriydi. Tanrıların kralı Indra bile ona karşı duramadı. Böyle savaşçılar savaşırken ölürse onların yası tutulmamalı. Çünkü onlar onurlarıyla ölmüşlerdir ve hiçbirimiz ölümden kaçamayız. Sita'ya geldiğinde Rama şöyle dedi: Sen kocasından başka bir adamla yaşamış olan bir kadının lekesini taşıyorsun. Ravana sana baktı ve sana dokundu. Kiminle istersen onunla yaşayabilirsin ama benimle yaşayamazsın. Sita, onursuzluğun gölgesi, masum bir kadının üzerine düşerse, hak ettiği onuru yeniden kazanmanın tek yolu, yanarak ölmektir. Lakshmana, eğer beni seviyorsan, bana bir cenaze ateşi hazırla ve onu yak. Adıma sürülen bu lekeyle yaşamaktansa ölmeyi yeğlerim, dedi. Alevlerin önünde dururken Sita, eğer düşünce ve davranışta sadık ve dürüst olmuşsam ve eğer Dharma'ya hayatım boyunca bağlılığımla lekesiz yaşayabilmişsem, bu ateş benim adımı savunsun. Ateşe girdi ve gözden kayboldu.
Tanrılar, altın arabalarıyla göklerden indiler ve Brahma şöyle dedi: Rama, daima yaşayacak olan büyük tanrı Vishnu'nun dünyadaki görünüşüdür. Artık Ravana'yı öldürdüğüne göre ilahi biçimine girip göklere geri dönebilirsin. Çünkü insan biçimine girmeni gerektiren görevini yerine getirdin. Alevler aralandı ve ateş tanrısı Agni Sadık Sita ile birlikte göründü. Alevler ona dokunmamıştı. Böylece Rama, Lakshmana ve Sita, 14 yıldan sonra Ayodhya'ya döndüler. Rama ve Sita, Ayodhya'nın kral ve kraliçesi oldular ve krallıkları Kosala'yı 10.000 yıl yönettiler.